Ben Tanrı'nın Avimelek'e seni İbrahim ve Sara'ya karşı günah işlemekten alıkoyan bendim demesini bekliyordum. Çünkü Sara'ya karşı bu davranış İbrahim'e de dokunacaktı.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Fakat Rab ona dedi ki, seni bana karşı günah işlemekten koruyan bendim. Burada günah işlendiğinde günahın tarifini istiyorum. Bu başkalarının haklarını çalmak mı, haklara tecavüz mü ya da başka boyutları var mı?
Aslında Yusuf Potifar'ın karısına şöyle dedi. Bu kötülüğü ve günahı Potifar'a sana karşı değil, Tanrı'ya karşı nasıl yapabilirim dedi. Bunu, bunu nereden getirdi?
Tanrı'ya karşı.
Büyük babası İbrahim'den. Kesinlikle bu hikayeyi çocuklarına anlatan kişiden getirdi. Zayıf bir gününe geldi ve bu işi yaptı. Ama Tanrı Avimelek'e seni bana karşı günah işlemekten kurtaran bendim dedi. Burada açık ki günah işlendiğinde ilk olarak insanlara karşı değil, Tanrı'ya karşı işlenmiş olur. Kayıp oğul eve döndüğünde şöyle demişti: göklere karşı günah işledim.
Doğru.
Ve senin karşında, yani günah, Davut bunu anladı.
Sana karşı.
Evet, sadece sana karşı günah işledim. Senin gözünde kötü olanı yaptım. Bunu gördüğümüzde günahın nasıl kötü olduğunu göreceğiz. Ve günahla oynamamalı. Günah kaçılması gereken bir şey.
Yani günah sadece başkalarının haklarına ve bedenlerine zarar veren bir şey değil.
Evet.
Aynı zamanda Tanrı'nın kendisine karşı bir ihlaldir.
Doğru, doğru.
Tanrı'nın kendisine.
Evet.
Günah Tanrı'ya karşı yapılan bir şey.